Türkiye'nin üçte ikisi kar altındayken Datça'da bahar erken başlıyor. Biz de Datça'ya bahara çok özel bir zamanda merhaba demeye geldik. Badem Çiçeği Festivali'nde. Doğada çiğdemler, sıklamenler, papatyalar çoktan açtı. Fakat ağaç katındaki uyanış aceleci badem çiçekleriyle başlıyor. Datça tarihi, kültürü, lakin en çok da coğrafyasıyla özel bir yer. Bir koluna Akdeniz'i, bir koluna Ege Denizi'ni takmış Datça. Birbirinden güzel bükleri ve harikulade gün batımıyla eşsiz bir yarımada. Yarımadanın tarihi milattan önce 20. yüzyıla kadar uzanıyor. Bu coğrafyada kentleşip uygarlık seviyesine ilk ulaşanlar ise Karyalılar. Antik Yunan mitolojisinde olağanüstü nitelikler taşıyan ülke olarak bilinen Knidos, milattan önce 10. yüzyılda bugünkü Burgaz mevkiinde kurulur. Ancak dünyada gelişen deniz ticaretinden daha çok yararlanmak isteyen Knidos, daha sonra yarımadanın batı ucuna taşınır. Roma İmparatorluğu'nun son döneminde 70 bin nüfusuyla en parlak çağını yaşayan Knidos, ihtişamlı bir sanat ve ticaret kenti haline gelmiştir. Bizans döneminde ise rüzgar tersine döner. Üst üste yaşanan depremler ve korsan saldırılarıyla nüfusu binlere kadar düşen kent, Roma döneminin aksine adeta unutulur ve kaderine terk edilir. Bizans egemenliğinden sonra Selçuklular, ardından Menteşe Beyliği'nin himayesinde olan yarımada milattan sonra 15. yüzyılda Osmanlı hakimiyetine geçer ve Datça adını alır. Sultan Reşat döneminde adı Reşadiye olarak değiştirilse de çok uzun sürmez ve Cumhuriyet döneminde tekrar eski ismini alır. Datça ile tanışmaya eski Datça'dan başladık. Avlulu taş evleri, dar sokakları, avlulardan sarkan begonvilleri ve kendine has dinginliği ile eski Datça başka bir zamana ait gibi.
Bodrum'un simgesi Cevat Şakir, Akyaka'da Nail Çakırhan gibi Datça'da Can Yücel'le özdeşleşmiştir. Datça'yı nasıl buldun sorusuna elimle koymuş gibi cevabını veren Can Yücel'in Datça'ya yerleşme hikayesi eşi Güler Hanım'la tanışmasıyla başlar. Çünkü Datça, Can Yücel'in tek başına karar verip yerleştiği bir yer değildi. Güler Erder ve Can Yücel 50'li yılların sonunda o dönem bütün edebiyatçı ve sanatçıların gözde mekanı Çiçek Pasajı'nda tanışırlar. Arkadaş ortamında her zaman olduğu gibi keyifli bir sohbetin gerçekleştiği bir günde Can Yücel Güler Erder'e dönerek "Hadi gel biz evlenelim" der. Başta şaşıran Güler Hanım kendi gibi hızlı yaşayan bu şairin teklifini aynı süratle kabul eder. Böylece tanışmalarıyla evlenmeleri bir olur. Güler Hanım'ın deyimiyle hayatında hiçbir şey almayan Can Yücel eski Datça'da bir ev alır ve Datça'ya yerleşirler. Mekanım Datça olsun diyen ünlü şair hayatının son yıllarını buradaki evinde geçirmiş. Ve ölümünden sonra vasiyeti üzerine Datça'ya defnedilmiştir. Can evinin kapıları her yıl ölüm yıl dönümü 12 Ağustos'ta sevenlerine açılıyor.